Almanya Deniz Kuvvetleri tarafından satın alınması planlanan M H doksan tipi helikopterlerin deniz üzerinde görev yapmaya elverişli olmadığı öne sürüldü. Spiegel dergisinin haberine göre Alman ordusunun bünyesinde bulunan Federal Havacılık Dairesi, M H doksan tipi helikopterlerin uluslararası standartlara göre Kuzey ve Baltık denizleri üzerinde görev yapmaması konusunda uyarıda bulundu. Helikopterlerin sadece üçüncü uçuş performans sınıfına ulaşabildiği ifade edilen haberde, buna göre yoğun nüfuslu bölgelere iniş ve kalkışları yapamayacağı, özellikle de ortam şartlarının zor olduğu bölgelerde kullanılmasının yasak olduğu kaydedildi. Ortam şartlarının zor olduğu bölgede Baltık ve Kuzey denizlerinin yer aldığı, kırk beşinci enlem derecesinin üstünde bulunan açık denizlerin de yer aldığı ifade edilen haberde, söz konusu helikopterlerin bu bölgede görev yapmasının planlandığı belirtildi. Alman ordusunun alacağı toplam sekiz nokta beş milyar euro tutarındaki yüz altmış sekiz helikopterden sadece on sekizinin M H doksan tipi olduğu belirtilen haberde, Savunma Bakanı Ursula von der Leyen'in tüm uyarılara rağmen gelecek hafta alım izni için Federal Meclis'ten onay isteyeceği kaydedildi.
Aber in dieser sehr schwierigen, kritischen Situation Waffen zu liefern, halte ich für den falschen Weg.